Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Genç kızın karnında oluşan 40 santimetrelik kist, Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nde jinekolog ve onkoloji uzmanı operatör doktor Ferah Kazancı ve ekibinin gerçekleştirdiği başarılı operasyonla alındı.
Hastamız 22 yaşında, pazar günü şiddetli karın ağrısı ve nefes darlığı şikayetiyle bize başvurdu. Tüm karnı dolduran, akciğerlerine kadar bası yapan yaklaşık 30-40 santimetre boyutunda bir kitlesi vardı. Ultrason yaparken bile yani sırt üstü yatıramadık hastayı. Hastamız daha önce Adana Şehir Hastanesi'ne gitmiş, orada ameliyat randevusu almış ama Covid pozitif diye orada ameliyat etmeden hastayı göndermişler. Ben de pazar günü nöbetimde geldi hasta. Daha önce gördüğüm bir hasta değildi. Biz Adana'da değerlendirildiği için Adana'ya tekrar göndermek istedik ama Adana kabul etmedi. Buradaki üniversitede yoğun bakım yok diye kabul etmediler. Yoksa gidip ameliyatını bizzat ben orada da yapmak isterdim. Orada onkoloji ekibi yok biliyoruz. Biz bütün hazırlıklarımızı yaptık. Riskleri ailesiyle konuştuk ve hastamızı ameliyat ettik. Görüntülerini de size gönderdiğim gibi çok büyük bir kisti başarıyla çıkardık. Çok şükür hastamız iyi. Bir gün yoğun bakımda yatırdık. İki gün bir gözlem altında tuttuk. Şu anda servisimizde bugün de taburculuğunu planlıyoruz.
Evet. Hocam hasta ne şikayetiyle gelmişti aslında?
Karın ağrısı.
Karın ağrısıyla.
Karın ağrısı, nefes alamıyordu. Yani nefes darlığı, kitle çok büyümüş. Şimdi patoloji sonucunu bekliyoruz. Hastamızın bekar hasta, diğer yumurtalığını ve rahmini kurduk. İnşallah doğurganlığı devam edecek. Herhangi bir sıkıntı olmayacak. Patoloji sonucuna göre inşallah orada da bir sıkıntı gelmezse takibini yapacağız. Eğer patolojide bir problem gelirse ona göre de yine tedavisini düzenleyeceğiz inşallah.
Hastanın abisiyim. Hastamızda son bir yıldır karnında şişme belirdi. Sonrasında biz hastamızı burada Sütçü İmam Üniversitesi'ne getirdik. Bize MR olarak 30 gün sonra gün verdiler, 25 gün sonra. Ya da çok ileri bir tarih olduğu için biz de hastayı Adana Şehir Hastanesi'ne götürdük. Sonrasında orada birkaç gün bakıldı, kontroller yapıldı. Kist olduğu söylendi. Burada da söylenmişti o da. Sonra orada da Covid testimiz pozitif çıktı. Öksürük vardı hastada. Burada hastada nefes darlığı yaptığı söylendi kisin. Sonra testten sonra hastamızın Covid olduğundan dolayı ameliyat yapamayacaklarını söylediler. Sonra bize 10 gün sonra, 15 gün sonra gün verdiler. Sonrasında hastayı biz tekrar evimize geldik. Sonra hasta şiddetli karın ağrısıyla, yani çok şiddetli bir karın ağrısı oluştu. Duramıyor yerinde. Sonra bize buraya getirdik hastaneye. Sağ olsun hocamız o gün nöbetçiymiş. Allah razı olsun, bize yardımcı oldu. Yani hastada sıkıntılı bir durum olduğunu söyledi. Hasta kalabileceğini söyledi. Bunlar göze alıyorsunuz, ben gerekli ameliyatı yapacağım dedi inşallah Allah'ın izniyle. Çok şükür hocamız ameliyatımızı yaptı. Ama bundan öncesinde üniversiteyi aradı hocamız sağ olsun. Adana Şehir Hastanesi'ni aradı ama Covid'den dolayı diye düşünüyoruz. Kabul etmediler. Hastamızı yani gönderdiler, hastayı geri kabul etmediler. Allah razı olsun hocam. Sağ olsun, ameliyatımızı başarıyla gerçekleştirdi. İnşallah bugün taburcu olacağız.
Manşet. Gerçek çok net.